Temiz ve düzenli görünmenin kolay ipuçları. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Hiç aynaya bakıp da stilimi geliştirmem ve daha şık görünmem gerekiyor diye düşündünüz mü? İşte bu videoda çok para harcamadan nasıl temiz ve düzenli görüneceğinizi göstereceğim. Temiz ve düzenli görünmek, kişisel bakım, kıyafet seçimleri ve genel sunumun bir kombinasyonunu içerir. Eğer temiz ve düzenli görünmek istiyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Kişisel bakım, bir bireyin genel temizliği, sağlığı ve özgüvenine katkıda bulunan önemli aktivitedir. Bir duş alın, deodorant sürün ve dişlerinizi fırçalayın. Bunlar çok önemlidir. Cildinizi temiz ve nemli tutun, nazik bir temizleyici, nemlendirici ve güneş kremi kullanarak cildinizi koruyun. Saçınızı düzgün bir şekilde şekillendirin, kısa veya uzun saç fark etmez. Önemli olan temiz ve düzenli tutmak. Düzenli saç kesimi veya bakımları, bakımlı bir görünüm sağlar. Tırnaklarınızı temiz tutun, şık bir görünüm için tırnaklarınızı doğal ten rengi, bej veya Fransız manikürü şeklinde boyayın. Eğer makyaj kullanıyorsanız doğal ve sade tonları tercih edin. Bu size daha sofistike bir görünüm kazandırır. Giyim. Her iyi kıyafet temel parçalarla başlar. Farklı kombinler yapabileceğiniz birkaç temel parça alın. Siyah ve beyaz her zaman iyi görünen klasik bir renk kombinasyonudur. Düz beyaz üstler, düğmeli gömlekler ve düz kapüşonlu sweat tişörtler gibi. Farklı kombinler oluşturmak için siyah ve beyaz temel parçalar alabilirsiniz veya ten renginize ve kişisel stilinize uygun bir renk paleti seçebilirsiniz. Modası çabuk geçebilecek aşırı trend parçalardan kaçının, iyi oturan kıyafetler giyin, çok bol veya dar kıyafetlerden kaçının, dikilmiş kıyafetler daha düzenli bir görünüm sağlar. Kıyafetlerinizi giymeden önce kırışıklıkları gidermek için ütüleyin veya buharda bekletin. Kemer ve ayakkabı renklerinin uyumlu olmasına, düğmelerin kapalı olmasına ve gerektiğinde gömleğinizi içeriye sokmaya özen gösterin. Aksesuarlar için saatler, kemerler ve atkılar kombininizi tamamlayabilir, sade ve genel görünümünüzle uyumlu olmalarına dikkat edin. Ayakkabı seçerken kıyafetinizle uyumlu, temiz ve düzenli ayakkabılar tercih edin. Ayakkabılar veya topuklu ayakkabılar olaya uygun olmalıdır. Minimalizm ve detaya dikkat. Minimalizm ve detaya dikkat etmek, genel görünümünüzü sade ve şık tutar. Aşırı aksesuarlardan veya karmaşık kıyafetlerden kaçının. Koku olarak hafif bir parfüm veya kolonya kullanarak genel sunumunuzu artırabilirsiniz ama bunu aşırıya kaçırmaktan kaçının. Özgüven. Özgüven, kendinizi nasıl taşıdığınızı, diğerleriyle nasıl etkileşimde bulunduğunuzu ve nasıl algılandığınızı etkiler. Kendinden emin bir şekilde yürüyün ve konuşun ve konuşmalar sırasında göz temasını koruyun. İyi bir duruş ve oturuş özgüveninizi yansıtır ve genel görünümünüze katkıda bulunur. Son olarak gülümsemeyi unutmayın. Sıcak bir gülümseme ve dostça bir tavır sizi anında daha sevimli ve düzenli gösterebilir.
Unutmayın, temiz ve düzenli görünmek, katı kurallara uymakla ilgili değil, kendinizi kendinizle güvende ve rahat hissettiren bir şekilde sunmaktır. Bu ipuçlarını kişisel stilinize ve tercihlerinize uyarlayarak en iyi sonuçları elde edebilirsiniz.